Hoş geldiniz. Sayın İkinci Başkanım, Yönetim Kurulu üyelerim, değerli iş ortaklarımız, basının, Beşiktaş'ın emekçi kardeşlerimiz, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. 2026 Kartal Yuvası koleksiyon toplantımız açmak üzere Perakende Direktörümüz Asaf Bey'i buraya davet ediyorum.
Sayın İkinci Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu üyelerim, değerli basın mensupları ve kıymetli iş ortaklarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada sadece bir bayi toplantısı için değil, aynı hedefe inanan, aynı arma için emek veren büyük bir takım olarak bir aradayız. Ben bu takıma katılalı henüz 2 ay oldu. Bu 2 ayda müthiş bir emeğin, olağanüstü çabaların ve her zaman daha iyisini yapmaya çalışan bir ekibin yakından tanığı oldum. 25 yılı aşan bir süredir perakende mağazacılık süreçlerinin içerisindeyim. Daha öncesinde görev yaptığım kurumlarda edindiğim tecrübelerle buradaki tecrübeleri birleştirip Kartal yuvalarımızın ve Beşiktaş'ımızın daha da başarılı olmasını sağlamak en büyük hedefim. Taraftarımıza sadece bir ürün satışı değil, Beşiktaşlı olmanın gururunu yaşatmak bizlerin en önemli görevi. Bunu yapabilmek için de birlikteliğimiz, karşılıklı iletişimimiz ve en önemlisi sahada görev yapan ekip arkadaşlarımız en büyük gücümüz. Geride bıraktığımız dönem kolay olmadı. Hem kulübümüz hem de markamız için yeniliklerle ve zorluklarla doluydu. Ama Beşiktaş ruhu her zaman olduğu gibi bizi bir arada tuttu. Zorluklara rağmen pes etmedik, her koşulda mücadele ettik. Çünkü biliyoruz ki Beşiktaş vazgeçmeyenlerin takımıdır. Sizlerin mağazalardaki emeği, sahadaki oyuncularımızın emekleri kadar değerli. Her biriniz bu markanın adeta birer yüzü ve Beşiktaş'ın sesi gibisiniz. İşte bu inanç ve tutku perakende alanında her geçen gün bizi biraz daha ileriye taşıyacak. Bugün burada önümüzdeki döneme dair hedeflerimizi ve yol haritamızı paylaşacağız. 2026 İlkbahar Yaz koleksiyonumuzu sizlere sunacağız. Önümüzdeki dönemde çok kolay olmayacak, biliyoruz. Ancak aynı inançla yan yana durmaya devam edeceğiz. Hep birlikte daha güçlü, daha kararlı ve daha tutkulu bir Beşiktaş markası için çalışacağız. Bu büyük ailenin bir parçası olduğunuz, emeğiniz ve katkılarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Sayın İkinci Başkanım Hakan Bey, konuşma için.
Evet, sevgili ailem. Senelerden beri Beşiktaş mücadelesini yapan, uzun zamandan beri tanıdığım çok değerli insanların bir arada olduğu sevgili dost meclisi diyeyim. Ben biraz daha sıcak ve samimi gireyim. Tabii Beşiktaş çok büyük bir olgu, çok büyük bir marka ama İstanbul'da biraz dışarıda tutuyorum. Anadolu'da camiamızla buluşan iki tane enstrümanımız var. Birincisi derneklerimiz, ikincisi Kartal yuvalarımız. Buralardaki mücadeleyi uzun zamandan beri takip ediyorum. İşin her tarafındayım. En bayilerin sorunlarını yakından biliyorum. Ben buradaki mücadeleyi çok iyi biliyorum. Benim arada bir sigorta gibi bir şeyim var. Bir bakış açım ve görevim var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Geçmiş dönemde çok değerli bir yönetim kurulu kardeşimiz vardı. Toygun Batallı. Çok güzel hizmetler oldu. Ve şu anda onu hiç aratmayacak, gerçekten beraber çalışmaktan onur duyduğum, sonuç odaklı, iletişimi çok güçlü bir yönetim kurulu kardeşim var, Mehmet Sarımermer. Öncelikle onu bu görevde görmekten dolayı ve onun buradaki sahiplenmesini bizzat yaşadığımdan dolayı çok mutluyum. Birincisi içiniz son derece müsterih olsun. İletişimi çok güçlü bir döneminiz başlıyor. Tabii biz yönetim kurulu olarak bizim Beşiktaş camiasında işimiz zor. Çünkü biz bir taraftan holding yönetiyoruz, operasyonuyla, bütçesiyle, ama bir taraftan da bir camia yönetiyoruz. Biz burayı ne holding yönetir gibi yönetebiliriz, ne sadece camia yönetir gibi yönetebiliriz. Bizim çizgiyi doğru yerlere koymamız lazım. Doğru yerlere koymak için de sizleri anlıyor, sizlerin içinde oluyor, sizlerle beraber yaşıyor olmamız lazım. Bu konudaki yönetim anlayışımız çok net. Camianın içinden hiç kopmadan, kulübün menfaatlerini göz ardı etmeden bir yönetim anlayışımız var. Ben heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Kreasyonu çok heyecanla bekliyorum. Çünkü arkadaki emeği, mücadeleyi biliyorum. Bu dönemde sizlerin her zaman içinde olup görüş alışverişinde olacağımızdan da şüpheniz olmasın. Umarım çok yoğun siparişlerle çok güzel bir dönem başlar. Evet, zorlu bir 3-5 sene geçirdik. Çok farkındayım. Maalesef aidiyet döneminde biraz taraftarlarımızın üzüldüğü, kırıldığı, umutlarının kırıldığı bazı dönemlerimiz oldu ama Bu saatten sonra Beşiktaş'ta gerçekten ruhunu ortaya koyan, mücadeleyi esirgemeyen, sözlerini tutan ve takım olma olgusundan vazgeçmeyen ki takım olmayan hiçbir oyunun başarılı olması mümkün değildir. Bakın iş hayatında da böyledir. Normal hayatta da böyledir. Ne zaman takım olmayı başarabilirseniz o zaman başarı sonucuna ulaşabilirsiniz. Bu futbol takımında da böyledir. Yönetim anlayışlarında da böyledir. Futbol takımında görüyorsunuz başkanımız mücadele gücünü koyacak bir takımı ortaya koymak için öncelikle bir kazıma operasyonu yaptı. Sonra bir ruhu içeriye koydu. Çok değerli bir hocamız var. Onunla birlikte, takım ruhuyla birlikte başarılara gideceğiz. İnanın arkada da takım ruhundan vazgeçmeyen çok güçlü bir yönetim kurulu var. Camianın içindeyiz. Sizlerle iç içeyiz. Her zaman ortak paydayı bulmak ve sonuç üretmek için bizler buradayız. Ben hayırlı olsun diyorum. Hepinize bol bereketli bir sezon olsun diliyorum. Bu anlamda tekrar uzun vadede sizlerle bir arada olacağız. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Kartal Yuvalarından sorumlu yöneticimiz Sayın Mehmet Sarımermer'i kürsüye davet ediyoruz.
Sayın İkinci Başkanım, değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, kıymetli iş ortaklarımız, sevgili basın mensupları ve büyük Beşiktaşlılar, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Öncelikle 2026 İlkbahar Yaz kreasyonumuzu tanıtacağımız bu toplantıya katıldığınız için ve ayrıca 250'nin üzerinde yeni ürünümüzü tanıtmanın heyecanını bizimle paylaşacağınız için ayrı ayrı hepinize yeniden teşekkür ediyorum. Bu güzide topluluğun bir parçası olmaktan gerçekten büyük gurur duyuyorum. Çünkü Beşiktaşlı olmak sadece takım tutmak değildir. Beşiktaşlı olmak bir duruşu, bir geçmişi, bir kültürü sahiplenmektir. Armamızdaki ay yıldız sadece bir simge değil, bu kulübün asaletini, tarihini ve sorumluluğunu simgeler. Tam da bu sorumluluk bilinciyle Beşiktaş'a değer katmak, kulübümüze her alanda hak ettiği yere taşımak için var gücümüzle gece gündüz her gün çok çalışıyoruz.
Siz değerli iş ortaklarımız bu yapının en önemli parçalarısınız. Çünkü sizler sadece ürünlerimizi satmıyor, bulunduğunuz bölgelerde Beşiktaş'ımızı temsil ediyorsunuz. Kartal Yuvası mağazaları Beşiktaşlıların yuvasıdır. Orada sadece bir ürün değil, bir duygu, bir kültür yaşar. İşte tam da bu sebeple markamızı daha yukarı taşımak için tasarımdan üretime, mağaza deneyiminden dijital iletişime kadar bütün süreçlerimizi yeniliyoruz. Amacımız sadece maç günlerinde değil, 365 gün güçlü bir marka olmak. Yakında hayata geçireceğimiz yeni projelerimiz ve yeni koleksiyonlarımızla hem marka kimliğimizi güçlendirecek hem de sektörde fark yaratacağız. Önümüzdeki süreçte organizasyonel verimliliği arttırmak, iş yapış şeklimizi daha çevik hale getirmek de önceliklerimiz arasında. Çünkü perakende dünyası her gün çok hızlı değişiyor. Kartal Yuvası'nı sadece Beşiktaşlıların değil, herkesin çok yakından takip ettiği bir marka yapabilmek de hedeflerimiz arasında. Bu süreçte daha çok kenetlenmeye, daha çok üretmeye ihtiyacımız var. Çünkü Beşiktaş'ı güçlü kılan şey her zaman birlik olmak ve inançlı olmaktır. Tam da bu amatör ruhla amatör branşlarımızı desteklemeye çok önem verdiğimizi ve bu desteklere devam edeceğimizi de belirtmek isterim. Jimnastik, atletizm, güreş gibi amatör branşlarında ve sayamadığım diğer amatör branşlarımızda sporcularımızı ve gençlerimizi desteklemeye devam edeceğiz. Ayrıca sosyal sorumluluk projelerimizle de çocuklarımızı Beşiktaş kültürüyle yaşamaya, onlara Beşiktaş kültürünü öğretmeye de katkı sunmaya devam edeceğiz. Yeni sezonda sadece ürünümüzle değil, Beşiktaşlı duruşlarımızla da mağazalarımızda olacağız. Sizlere çok güveniyoruz. Bu büyük aile oldukça, biz büyük bir aile oldukça bütün bu güçlükleri aşacak ve her türlü zorluğun üstesinden geleceğiz. Bu benim sizlerle ilk toplantım. Göreve başlayışımın da neredeyse ikinci ayı doldu. Bu vesileyle bu görevi bana layık gören Sayın Başkanımıza, değerli yönetim kurulu üyelerimize, ayrıca Sayın Başkanım değerli ve güzel sözleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Onlara çok teşekkür ediyorum. 2 ay önce görevi devraldığım selefim Toygun Batallı'ya da bu süreçte bana çok destek verdiği için, hala da katkıları gece gündüz Beşiktaş'ta dertlendiği için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Bir parantezi de korsan ürünleri açmak istiyorum bu vesileyle. Beşiktaş için ürettiğimiz her ürün, her tasarım Beşiktaşlı'nın, Beşiktaş'ın hakkıdır. Her Beşiktaşlı'dan bizim korsanla verdiğimiz mücadelede, verdiğimiz bu mücadeleye içtenlikle ve özellikle destek olmalarını rica ediyorum. Kartal Yuvaları, Kartal'ın, Beşiktaşlıların, taraftarımızın yuvasıdır. Onları da yuvalarına tekraren ve içtenlikle tekrar ürünlerimizi yeniden deneyimlemek için yuvalarına tekrar davet etmek istiyorum. Ayrıca sizlere de ayrıca teşekkür ederim. Katılımınız, emekleriniz ve inancınız için. Tüm bu gün sürecinde ve yarın inşallah süreçlerimizi departmanlarımızla ayrı ayrı detaylı görüşeceğiz. Şimdiden verimli bir toplantı olmasını diliyorum. Umarım hayırlı, bereketli kazançlara vesile olacak yeni bir kreasyonu da huzurlarınıza çıkarmanın ekibimize de ayrıca teşekkür ederim. Onlar gece gündüz çalıştılar bununla ilgili her safahatinde. Onlara da ayrıca teşekkür etmek isterim. Fedakarlıkla çalıştılar hep. Bu teşekkür faslından sonra da saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. İnşallah hayırlı olur. Çok teşekkür ederim.